Kıymetli arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün size yeni yaptığım bir programı göstereceğim. Aslında bu program benim önceki yaptığım arbitraj programının versiyon 2'si, gelişmiş hali. Arkadaşlar bu aralar çok kodlama yapıyorum ama değişik bir yöntem buldum. Size onu söyleyeyim. Belki işinize yarar. Özellikle böyle oruçluyken kafa dağıtmak için, yani en güzel çözüm benim için kod yazmak. Fakat bazen çok yoruluyorum ama şunu keşfettim. Özellikle 2-3 dil bilen arkadaşlar. Mesela webde çok uzun süre kod yazdığım zaman oradan bırakıp Excel'e, VBA'ye geçtiğim zaman benim beynim dinleniyor. Bu yöntemi siz de kullanabilirsiniz. Yani bayağı benim için farklı oldu. Hani uyumak yerine, dinlenmek yerine aslında proje değiştirip beynimi dinlendiriyorum. Bu programı da öyle yazdım işin doğrusu. Şimdi programı size göstereyim. Program şu şekilde. İlk önce lisans için tabii ki de ben kendi kullanıcı adımı, şifremi giriyorum. Lisanslamak için yaptığımız bir şeydi bu. Önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Sonrasında açıyoruz ve programımızı kullanmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar arbitraj ne demek? Arbitraj şu demek arkadaşlar. Borsalar arası belirli bir aracın, belirli bir item'ın diyeyim, yani belirli bir nesnenin farklı fiyatları arasında sizin al-sat işlemleri yaparak kazandığınız karı belirtir arbitraj. Yani bir mesela geçen bir arkadaşım var benim, o da arbitrajla ilgileniyor. Uluslararası piyasada Nutella arbitrajı yakalamış. Yani Nutella'nın bile arbitrajı olabiliyor. Dedi ki İtalya'da 3 dolar, 3 euro, Almanya'da 4,5 euro. İtalya'dan alıp Almanya'ya satabilirsen para kazanırsın. Aslında arbitrajın mantığı bu. Aradaki farkı belirtiyor. Fakat arbitraj çok yanıltıcı bir konu. Şöyle yanıltıcı bir konu. Özellikle bizim alanımız olan bilgi teknolojilerinde arbitrajı yakalamak için çapraz satış tekniğini kullanmanız gerekiyor. Yani siz bir coin aldınız Binance'tan, bu coin'i Paribu'ya transfer edip bir ağ üzerinden Paribu'da satmaya çalışırsanız o aradaki fark kapanıyor. Arbitraj farkı. Burada ne yapmamız gerekiyor? Çapraz satış tekniğini kullanmamız gerekiyor. Yani her iki tarafta da belirlediğiniz coinlerden belirli bir miktar ve her iki tarafta da belirli bir para olması gerekiyor. Yüksek olan borsadan satıp nakite geçeceksiniz. Hani iki tarafta da coin vardı ya, yüksek olan borsadaki coin'i satıp nakite geçeceksiniz. Düşük olan borsadaki nakitinizde de coin alırsanız gün sonu mahsuplaştığınız zaman, yani coinleri tekrardan dağıttığınız ve parayı tekrardan dağıttığınız zaman Aradaki o farktan dolayı elinizde bir kazanç, bir kar kalacak. Fakat bunun bir tane riski var. O da piyasa riski. Coinler gün içinde düşerse paranızın bir kısmını kaybedersiniz. Coin'de kalırsınız. Coinler gün içinde yükselirse de paranızın arbitrajın üstüne bir de piyasadan dolayı bir kazanç eklenmiş olur arkadaşlar. Bu piyasa riski zaten olan bir şey. Piyasa riski artı da eksi de olabilir. Yani para da kazanabilirsiniz. O da ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar bu yazılımımız öncekinden farklı. Öncelikle notlarımı anlatayım. Sadece USDT çiftleri işleme alınıyor. Windows yüklü PC'lerde çalışıyor. Çünkü onun içindeki indeksleme algoritmasını kullanıyor ve spot piyasalarda çalışıyor. Futures'ta çalışmıyor. Futures için ayrı bir ürünüm var benim. Yenileme süremiz minimum 5 saniye, maksimum 60 saniye gibi düşünebilirsiniz. Yani her 5 saniyede bir tarama yapacak şekilde. Borsalarımız da bu şekilde arkadaşlar. Binance, Gateio, Huobi, kucoin, mexc, Paribu şeklinde. Bunları yanında evet'e çevirdiğinizde gördüğünüz gibi yeşil oluyor. Bakın çevirelim. Yeşil oldu. Şu anda bu iki borsa arasındaki arbitrajı arayacak. Eğer ben bunların hepsini Paribu'yu da eklersem mesela 3 borsa arasındaki arbitrajı arayacak. Ama hepsini eklersem hepsini arayacak. Şimdi arkadaşlar en önemli noktalara geldik. Birincisi bilgisayarınızın hızı çok iyi olmak zorunda. İkincisi internetin hızı çok iyi olmak zorunda. Çünkü bu veriler bizim API dediğimiz borsaların aynı sizler gibi yazılımcılarla, büyük firmalarla, bilgi firmalarıyla, infodata firmaları dediğimiz firmalarla paylaştığı ve herkeste aynı olan değerler. Yani bu değerler sizde neyse Yapı Kredi Bankası'nın robotunda da aynı. Bu API'ler herkes için aynı çalışıyor arkadaşlar. Bu program içinde o API'ler kullanıyor. Küçük bir nüans var burada. Şimdi ben burada Binance'daki bütün coinleri koydum. Binance'da 439 tane, 440 tane USDT coin'i varmış. Hepsini koydum. Fakat arkadaşlar çapraz satışta hız önemli. Siz zaten 5-6'dan fazla coin'i takip edemezsiniz. Ondan dolayı bu kadar çok coin koymanızın bir mantığı yok. Bu arada yasal olarak SPK robot kullanımını inanılmaz zorlaştırdığı için bunun içinde robot yok. Bu sadece size burayla burası arbitraj var diyecek. Bilgisayar başından al sat yapacaksınız. Robotu zaten bu saatten sonra kullanmak da çok zor. Robotun sürekli telefona bağlı olması gerekiyor. İkili güvenlik sisteminin aktif olması gerekiyor falan. O kadar zor ki. Yani ben robotla ilgili Yazılım desteği verdiğim bazı firmalar var. Oralarda da inanılmaz zorlanmış durumdayız. Çünkü robot kullanımını çok zor hale getirmeye başladılar artık. Fakat bu arbitraj programını kullanarak manuelde oturup al sat yapan arkadaşlar da var. Ciddi şekilde var arkadaşlar. Öncekini bayağı bir alan oldu. Bu ona göre çok çok daha avantajlı. Şimdi geldik 3 tane borsamızı aktifleştirdik arkadaşlar. Aslında yapacağımız şey sadece bu. Bir de size güzel bir yanını söyleyeyim. Benim Binance Coin'im, Binance borsam sarıyla gösterilsin. Paribu yeşil olsun. Yazısı da beyaz olsun. Bir de ne dedik? MEXC. MEXC de mavi olsun. Yazısı beyaz olsun. Çünkü bunlar şimdi burada listeleneceği zaman benim bunları bir şekilde görmem lazım. Ve bu göreceğim şekilde bu arkadaşlar. Ben Binance'ı sarı görmek istiyorum. MEXC'i mavi arka plan beyaz yazı, Paribu'yu yeşil arka plan beyaz yazı olarak görmek istiyorum. Bundan sonra aslında gelip arbitrajı başlat diyoruz arkadaşlar. Şu arbitraj süresini biraz uzatacağım. Çünkü size göstermek istiyorum. Ya da 5 saniye yapalım da. Bakın arbitrajı başlat dediğimde şu sol alt köşeye bakın. Veri çekimine başlandı diyor. Şu an ilk olarak MEXC için çekim yapacak. Bu en müsait olan hangisi ise MEXC için 9 saniyede bütün verileri aldı. MEXC'teki. Şimdi Binance'ı yani 2 saniyede Binance aldı. 0 saniyede Paribu aldı. 5 saniye olduğu için tekrardan alıyor. Bakalım. Şu sol alt köşede şimdi göreceğiz arkadaşlar. MEXC'i 5 saniyede aldı. Çok daha hızlı. Paribu'yu 3 saniyede. Valla o kadar hızlı çalışıyor ki durduralım. MEXC'i 5, Binance'ı 3 ya da 2 idi. Yanlış görmediysem Paribu'yu 0 saniye zaten hemen aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyor ki bana bu coin MEXC'te düşük borsaymış, Binance'da yüksek borsa. Burada alıp buradan satarsan %2 kar edersin. Bu önünüzde açık olacak. Burayı da 5 saniye ayarlayacaksınız. Buradan sürekli gördüğünüz değerleri bu renkler de artık hafızanızda yer ettiği için al sat, al sat, al sat, al sat bu şekilde güzel paralar kazanılabilir arkadaşlar. Mesela Paribu ile Binance arasında bulmuş. Paribu ile MEXC arasında bulmuş. 0.72. Benim için burada mantıklı olan şu üstteki 2-3 tanesi. Yani bunlar API olduğu için sıkıntı olacak şeyler değil arkadaşlar. Mesela DAI, USDT, Binance'da bakalım. Biraz süre geçti ama hemen bakalım. Binance. Spot'una giriyoruz. 1.18. Bizim program 1.18.9 demiş. Tabi bizim program biraz daha detayı veriyor. Bu ups, biz diyene kadar düştü ya. Hemen düştü.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunlar tabii çok hacmi olmayan coinler. Onun için ben bunları çok tavsiye etmiyorum. Aklınızda bulunsun. Yani al sat maker taker olayı olduğu için çok fazla bence bu tarz coinlere girmek doğru değil. Ben hani kendi tabii yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. Ben burada 10 tane coin'imi belirliyorum. Bu coinler arasında arbitraj kovalıyorum işin doğrusu. Gelin buradaki coin sayımızı azaltalım. Mesela ADA USDT olsun. Silelim şurayı. Zaten çok hızlanacak program. Çünkü ADA USDT, Algo USDT, XRP USDT, HAT USDT, FUN USDT. Bunlar zamanında benim takip ettiklerim. Veri çekimine başlandı. MEXC 2 saniye, Binance 2 saniye hemen aldık. Şu anda gördüğünüz üzere bu 5 saniyede çok hızlı oluyor. Yani bu farklar büyüdüğü zaman, %1'in üstüne geçtiği zaman alabilirsiniz. Zaten sıralı şekilde geliyor. En üstteki sizin için önemli. Bakın arkadaşlar, Ripple 0.505'miş. XRP USDT. Hadi hemen ona bakalım. 0.505 şu anda 5.17'ye düşmüş. 505. Ha, Binance'da 5.16'ymış. Paribu'daymış o. Evet doğru. Pardon. Binance'da 5.16 17'de geziyor. Bakın. Bir daha bir dursa da ben onu bir durdurayım. Mesela ne demiş? Binance'da 50.14, Paribu'da 505. Binance'da 50, 14, 15, 17 öyle geziyor. Paribu'ya bakalım. XRP, USDT, Paribu. Yani Paribu'dan zaten bir şey alıp satmak da kolay değil yani. Dolar olarak XRP USDT. Bunu biz çevirdiğimiz için 9.90 bölü dolar 19 desek 0.52 falan ediyor. Dolar 19 değilmiş demek ki tam. Paribu'da da 505 şeklinde gözüküyor. Devam edelim. Belki Paribu hariç bir yerde yakalayabiliriz. Mesela Binance mexc, Algo. Bir daha gelirse bir bakalım ona. Ben hani programın size çalıştığını gösteriyorum. Binance'da Algo 0.1985. Binance'a bakalım. Algo USDT 19.85'miş, 86 olmuş. Bu böyle ufak ufak geziyor. 85, 86 gördüğünüz gibi. Hadi gelin MEXC'e bakalım. MEXC Algo USDT diyelim. 19.85'miş. Bizde de 19.88'miş. Biz açana kadar ufak düşmüş. Yani bu programı kullanım şekliniz şu olacak arkadaşlar. Bu ekrana yansıtılacak. Açacaksınız bilgisayarınızı. Buradan bakarak al sat al sat. Burada en güzel yanı şu. Coinlerinizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yenileme süresini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Borsalarınızı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Borsaların renklendirmesini yapıp hızlı tepki verebiliyorsunuz. Direkt şurada en sağda yazıyor. Gayet basit bir tasarımı var. İki tane tuşu olan. Yani size aslında program diyor ki sen al satı yap, ben sana her türlü yardımcı olurum diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir program. Programı satın almak isteyen arkadaşlar şuraya sağ alt köşeye numaramı yazacağım. Oradan benimle irtibata geçerlerse programı temin edebilirler arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Ben de kaldığım yerden kodlamaya devam. Görüşmek üzere arkadaşlar.